Yalova'dan Bozcaada'ya gitmek üzere teknesiyle denize açılan iş insanı Halit Yukay kayboldu. Teknesi ise Marmara açıklarında parçalanmış halde bulundu. Yat tasarlayıp üreten ünlü iş insanının telefon sinyalinin yola çıktıktan iki saat sonra kesildiği belirtildi. Teknenin bulunduğu bölgede kırk üç yaşındaki Halit Yukay'ı arama çalışmaları sürüyor.
Son görüntüsü Yalova'dan Bozcaada'ya gitmek üzere denize açıldığı ana ait teknesi Marmara Denizi'nde parçalanmış halde bulundu. Ünlü iş insanındansa iz yok. kırk üç yaşındaki Halit Yukay, Grey Wolf isimli özel teknesiyle dört Ağustos saat on beş onda denize açıldı. Telefonla ulaşamayınca endişelenen yakınları aynı günün gecesi güvenlik güçlerine durumu bildirdi. Sahil Güvenlik Komutanlığı devreye girdi.
And this is a freedom for me because whatever I design, I can build it also.
Ertesi gün saat on dört otuz sularında bir kuru yük gemisi personeli Balıkesir'e bağlı Marmara Adası açıklarında yarı batık durumda tekne parçaları fark etti.
So.
İhbar üzerine ekipler bu bölgeye sevk edildi. İkiye ayrılmış teknenin motor seri numarası Yukay'ın teknesiyle eşleşti. Dalış ekiplerinin kaydettiği sualtı görüntülerinde teknenin gövdesinde derin çatlaklar olduğu tespit edildi. Gemi mühendisi olan Halit Yukay'ın cep telefonu sinyallerinin Yalova'dan ayrıldıktan iki saat sonra kesildiği öğrenildi. Bu görüntüde Yukay'ın tek başına teknesiyle Yalova'daki limandan ayrıldığı ana ait. Teknenin neden parçalanıp battığı bilinmiyor. Ünlü yat üreticisi kırk üç yaşındaki iş insanı için bölgede hem havadan hem denizden arama kurtarma çalışmaları sürüyor. Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bağlı bir helikopter, bir dalış timi ve yedi tekne kayıp Yukay'a ait bir iz arıyor. Ünlü iş insanının kendi markasını kurarak tasarladığı yatlar teknik donanım ve kalite standartlarıyla hem yerli hem de yabancı pazarda büyük ilgi görüyordu. Türkiye'de birçok ünlü ismin tercihi olan bu yatlar uluslararası platformlarda ödüllere aday gösterilmişti. Halit Yukay'ın Yalova'nın Altınova ilçesinde yat tersanesi bulunduğu öğrenildi.